kadar hedefi var demişiz. Yani durum bu şekilde. Bu rakamlar arasında dönüyor demişiz arkadaşlar. Evet. Bu rakamlar arasında dönüyor demişiz. Yani farklı bir şey konuşmamışız. Bakalım bir durum var mı? Bir değişiklik var mı? Boşuna basmıyoruzdur inşallah. Evet, İhlas 1.20 arkadaşlar. Burada direnci vardı. Buraya takılmış. Direnç burası. Kırması halinde. Kırması halinde 1.40 ve 1.50, 1.60'lara. Yani bu hedeflerine gidecek ama yani burada düzeltmelere vesaire gibi durumlar olabilir. İşte dirençlerine takılır, kıramaz, geri döner, düzeltme yapar, tekrar yoluna devam eder filan gibi durumlar görünüyor. Ben hemen şöyle bir performansına filan bir yoklayalım bakalım ne görünüyor. Sanki bir atak yapmış, devamını getirebilir gibi gördüm ama bir bakalım. Evet, performansı iyi görünüyor arkadaşlar. Haftalık bazda da iyi görünüyor. Sanki yukarıları bir zorlayacak ya. Zorlayacak. İhlas'ın çalışması devam ediyor arkadaşlar. Yani burada sabretmeniz gerekiyor. Burada yapacak bir şey yok. Çalışması yapılmış. Bu hisseye ne demişiz? 1 liraya da desteği var. Gelmişti herhalde oraya, değil mi? Görmüş müydü? Oradan demişiz ki arkadaşlar 1.20, 1.40, akabinde 1.60'lara kadar gidebilecek kapasitesi var. Çünkü hissenin orada trendi var arkadaşlar. Bakın şöyle bir trendi var. Onu da çizeyim ben hemen. Aynı şekilde devam ediyor yani. Gördünüz mü? Böyle bir trendi var. Endekste iyi olduğu sürece problem yok. Yani endekste iyi zaten. Yani yatay kalsın. Sıkıntı çıkartmadığı sürece problem yok bana göre. Şimdi bakalım. Buradan bir haftalık grafikten de açalım. Bir değişiklik var mı ona bakalım. Performansını ben iyi gördüm ama iyi görünüyor. Ha, tutar görür yukarıda hedefleri. Sonra geri de çekilebilir. Bilginiz olsun. Ona dikkat etmek lazım. Performansı şimdilik iyi. Şu an için sorun yok. Burada bir direnci var işte. Orası da 1.40 muhtemelen. Kırması halinde görebileceği rakamlar belli. Daha fazla da olabilir mi? Oralarda bakarız artık. Onda bir şey diyemem. Şimdi burada ne görünüyor arkadaşlar? Burada bir yükselişi var. Orası kaç? Orası kaç? %8, %10'a kadar bir yükselişi var. Kırması halinde arkadaşlar %18 görünüyor. %18 belki %20 olabilir. Şunda eğimde bir problem olabilir. %20 olabilir. Şurası önemli. Burada takılıp tekrar düzeltme yapabilir. Yani bu şekilde yükseliyor bu aralar hisseler arkadaşlar. Düzeltme yapa yapa. Yukarıda %10'u var. Aşağıda %13'ü var. Totalde de arkadaşlar %18, %20'ye kadar kapasitesi var gibi görünüyor. Bir de şöyle günlükte bakalım. Evet. Görüldüğü gibi. Görüldüğü gibi arkadaşlar. Oralarda da bakarız. Daha fazla olabilir belki. Olabilir. Bir şey diyemem. Şu anda son durum bu. Evet. Burada da bir trendi var zaten. Şöyle. Burada desteğini yapmış. Şurada işte bu şekilde yükselişini devam ettiriyor. Bakın.
Bu direnci de şuralara denk geliyor. Buralar. Evet. Bir şurada direnci var. Burayı kırması halinde işte şuraya girecek ve buradaki banda ulaşacak arkadaşlar. Şunu kaldıralım. Şu. Burası ve burası. Tam oturtursak şöyle. Bir bakalım kaç para yapıyor oralar ya. %10 kaç yapıyor? %18 kaç yapıyor? Evet. %10 bakın burası. 1.35. 1.35 görünüyor şu anda. Biz de 1.40 demişiz. Doğrudur. %18 neresi görünüyor? İşte buranın direnci görünüyor arkadaşlar. 1.45'ler. Bakın 1.45'ler görünüyor. 1.50 demişiz. Bence kalsın. Hiç dokunmaya gerek yok. Endeks yükselirse 1.34, 1.35'lere girerse o farkı da kapatır. Aynı devam arkadaşlar. Burayı kırarsa yeni bir yükselişten, daha fazla yükselişten bahsedebiliriz. Oralarda bakmak lazım. İhlas'ın çalışması devam ediyor arkadaşlar. İhlas'ın çalışması devam ediyor. Performansı da kötü görmedim şu anda. Şu anda kötü görünmüyor. Zamanında işte bu kötü seviyelerinden aldıysanız tamam yani sıkıntı yok. Düzeltme yapsa da o kötü seviyelerini görmeyebilebilir yani. Öyle bir durum olabilir. Düzeltme işte yapa yapa gidiyor arkadaşlar. Burada direnci var sadece. Direnç yapmış ama performansı iyi görünüyor. Yani dirençte düzeltme yapar ufak tefek. Yoluna devam edebilir gibi. Totalde %45 gördüm de ben %40 gördüm. %40, %45. Ya burada oyalanarak gidiyor ya. Buradaki trend uzuyor. %45, %45 demişim. 1.45, 1.50. 1.40'ı görüyorum ya. 1.40'ı yazayım da. 1.40 kırması halinde daha fazla da olabilir. Bak 1.60'lara falan veriyor. Ama işte dediğim gibi arkadaşlar buradaki dirençlerde ya sabır, sabır, sabır başka bir şey değil. Kötü seviyesini aldıysan bekleyeceksin, sabredeceksin. 1.40'ı yazmışız zaten buraya. Kırması halinde 1.50, 1.60. Bu dirençlerde düzeltme yapabilir. O olur. Bir de %13'ü çok güzel destek yapmış. Ona da bir bakalım mı? %13 nereye denk geliyor? Destek seviyesi yükselmiş benim anladığım kadarıyla. Bakın %13'te bir destek yapmış. Ha, 1 lira, 1 lira değil de 1 liranın üstüne bir destek yapmış. 1.05'leri mi destek yapmış? Galiba öyle. 1.06'lar, 1.05'ler. Destek seviyesinde birazcık yükseliş var ya. Birazcık yükseliş var. 1.07. 1'miş de 1.07. Yani mevcut endekse göre 1.07. Ama bu 1'i yazalım. Endeks düşerse yine 1 liralar söz konusu olabilir. Dolayısıyla yukarıyı bekliyoruz. Aşağının önlemini alarak yukarıyı bekliyoruz arkadaşlar. Durum bu şekilde. Geçiyorum arkadaşlar İhlas'ta. Önceki çalışmayı da izleyin. Aynı şekilde hiçbir değişiklik yok. Hangi hisseden devam ediyoruz? Arkadaşlar yayınımızı 9.30'da başlattık biliyorsunuz ki 11.30'da sona erdireceğiz. Sıradaki hisseden devam edelim.
Hocam kafein bir ay oldu. Evet, kafein bir ay oldu. Ona bakalım. Kafein bir ay oldu. Kafeine bakmayalım. Ben yanlış hatırlamıyorsam. Evet, kafein. Bugün arkadaşlar bakılmayan hisselerden gidiyoruz. Uzun zamandır bakılmayan hisselerden. Kafein 21 Eylül'de bakmışız. Evet, çok olmuş. Ekim, Kasım. Epey olmuş ya. Bir kafein yapalım. Bir kafein yapalım.